Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben geldim.
Hoş geldin.
Neredeydim? Ne bileyim. Bilmiyorum. Nerede olduğumu bilmiyorum. Ben nasıl bir... Neyse boş ver. Evet. Size bugün fark etmediğiniz iki detay göstereceğim. Belki fark etmişim.
Arkadaşlar Alperen'in girişimi benim girişimim. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte <laughs> çok saçma bir giriş yaptım.
Benim girişim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars.
Neyse geçelim buralara.
Bence de buralara geçelim.
Arkadaşlar bugün sizlere Jessie ve Byron'un iki bir özel Amber aynen.
Jesse, Byron ve Amber.
Amber diyorum ben ona.
Arkadaşlar şu şeyi görüyor musunuz?
Görmüyorlar. Biz oraya işte editte göstereceğiz arkadaşlar.
Editte ben göstereceğim. Şurası iki çizik olan yer. Artık o kadar da şey dersiniz de. İki çizik olan yer sopasında. Oraya bir iyi bakın. Dur bir daha göstereyim. Bakın bak. İyi bak.
Şuraya iyi bakın. Hadi size 5 saniye izin verdik.
1, 2, 5. Ve bitti.
Evet bitti arkadaşlar.
Şimdi Amber'a bakalım. Amber. Çok seviyorum ama ben ayırmıyor.
Durun şimdi Amber'ın 5 saniyesini alalım. Hah. Arkadaşlar Amber'ın silahının altındaki anahtarlığı görüyor musunuz arkadaşlar?
Anahtarlıkta sarı bir şey vardı. Sarı bir şeye dolu.
Evet, içinde sarı bir şey var.
İçinde aynı. Bak size 5 saniye vereceğim ama dur anlatayım. Aynı Byron'un sopasında olan simgenin aynısı Amber'ın o aşağıdaki sarı şey dolu şeyinde var. Size 5 saniye veriyorum bakmanız için.
Çok özür dilerim arkadaşlar hemen.
Baştan baştan. 5.
Ve arkadaşlar doldu süreniz.
Gördünüz. Ya şimdi bir dostluk maçı yapalım. Size bir şey göstereceğim. Şimdi. Oha lan benim ne kadar arkadaşım varmış.
Mehmet Akif oyunda değil, neyse boşver. Dur şimdi arkadaşlar bot.
Botları kapat. Göktürk bunu hiç fark etmemişti aslında, ben fark etmiştim.
Yalan söyleme ya.
Oğlum Byron'un şeyini ben fark etmiştim.
Byron'un şeyini sen fark ettin de yani bu botları da.
Hayır botları değil. Jesse'nin şeyini de ben fark ettim.
Evet, Jesse'nin şeyini de Alperen fark etti. Zaten kendisi bana söyledi.
Abi, o günü kuşatma oynuyordum. O günü kuşatma oynuyordum. Orada fark ettim. Bak hiçbir alakası yok. İnternetten bakmadım.
Gerçekten arkadaşlar inanın bize.
İnanın bize. Ben yalan söylemiyorum.
Evet şimdi arkadaşlar Byron'a giriş yap.
Ben Byron'la giriş yapacağım şimdi.
Bak arkadaşlar zaten YouTube şeyin
Bak giriş yaptı. Arkadaşlar girin istediğiniz kadar, yani böyle bazen yeniliyorsunuz ya kuşatmada, böyle sinir oluyorsunuz. Girin burada stres atın işte. Tamam mı? Lan dur ne yapıyorum ben? Ben kafayı yedim.
arkadaşlar internet bağlantısı kopabiliyor çünkü evde yani.
Çok internet zayıf. Berbat. Bizim evde olmayan kadar internet zayıf yani. Berbat diyorum ben size, başka bir şey demiyorum. Astari vistiri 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 fas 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 fas.
Çıldırdım ya. Arkadaşlar, yakında bir şarkı çıkarmayı düşünüyorum.
Evet.
Brawl Stars Rap.
Oyun çalıyordu.
He?
Şey yok.
<laughs> Ne?
Şey yok.
Nasıl öyle, nasıl öyle? Neyse, boş ver. Şimdi arkadaşlar şu Jessie'nin taretini görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Arkada da Jessie'nin renklerinde bir ev var.
Tareti görüyoruz.
Kesin Jessie o evde. Tamam mı?
Ve Nani'yi de görüyorsunuz. Arkadaşlar Nani'ye de bakacağız.
Nani'ye bakamayacağız çünkü bizim Nani'miz yok.
Aa evet ama bir yerden ben bulacağım, hesap bulacağım.
Jessie gördüğünüz gibi arkadaşlar Jessie'nin tareti orada.
Oradan bakacağız.
Lan öldür öldür. Öldün geberdin ya. Neyse şimdi Jessie.
Şimdi Jessie ile
Ağzı kaydı. <laughs>
<laughs> Jessie ile giriş yaptık. Şimdi izleyin arkadaşlar.
Şimdi izleyin. Şimdi olanları bilmiyorsunuz. Hiçbiriniz. Biliyor musunuz? Bazılarınız bilebilir. Normal bir şey. Bilebilirler. Abi şuradan bir yüksek çağırayım yoksa bu taret bizimkini yer bitirir. Böyle çıtır çıtır cips gibi yer ya. Abi hadi gel ya. Boş boşuna sıkıyorum artık. O kadar delirdim ki ya. Arkadaşlar kaç gündür kupa kasayım diyorum. Byron'um 21-22 rütbe oldu. Colt'um 21 rütbe oldu. Daha kimler 21 rütbe olmadı, 20 rütbe olmadı da neyse. Şimdi arkadaşlar taretim orada. Gördüğünüz gibi taret. Taret orada. Lan bana vurma. Taret yok.
Taret az önce oradaydı arkadaşlar. Şimdi ise yok.
Arkadaşlar
Bunun amacı ne olabilir?
yok. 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 Dur geriye gideceğim.
Bug mı acaba?
Bug değil kardeşim. Bu normal. Oha lan.
Ve maçı kazandı.
İkinci seviye robot bitirdi. Oyunu. Bug'ın içinde bug bulduk. <laughs> Oğlum yıldız oyuncu diyor, ben neredeyim? Neyse çık çık, oyun kafayı yedi. Şimdi arkadaşlar civatalar ve balatalar. Adına ben senin adına.
Bu ne anlama geliyor şimdi?
Ne bileyim abi, atmışlar tutmuş işte. Arkadaşlar bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar Albayraf'ın gemisi.
Gemisi evet arkadaşlar.
Albayraf buna hakkında zaten bir YouTuber video çekmişti. Albayraf'ın geleceği buradan belliydi. Albayraf'ın gemisi. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar o Bull'un dükkanı vardı ya, Bull'un dükkanı. O neredeydi?
Bulursanız lütfen yazın. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Burasıydı sanki ya, burası.
Alperen niye durdurdun videoyu?
Ne bileyim ya. Bull'un dükkanını arıyorum ben. Bul bul.
Ya aramana gerek yok. Bunu sonra buluruz. Neyse hadi çık. Çık şimdi şeye bakalım.
Bull'un dükkanı burada mı?
Nani'ye bakalım.
Abi Nani'ye bas. Ha bu yine aynı robot.
Nani'ye bakalım.
Oha. Robot yoluyla çöplük map aynı. Üretim şartta da Jessie'nin tareti şeyi var. Abi haritalar aynı. Bak bir bak daha buldum ben.
Neyse hadi. Çık şimdi şeye bakacağız.
Kime bakacağız?
Nani'ye bakacağız.
Nani'ye nasıl bakacağız ya?
Şimdi arkadaşlar biz geliyoruz. Bir dakika.
Şimdi arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Az önce Nani'yle bir hesap bulmaya çalıştım Berkay. Birkaç arkadaşımdan.
Arkadaşımı aradım da veremediler.
Veremediler. Gmail yok. Süper'de kayıtlı değilmiş. Sinir oldum arkadaş. Şimdi arkadaşlar haritamız 2000 göl. Yani karanlık olan seçin. Şu karanlıklar var ya. Bunlardan birisini seçebilirsiniz. T Galaxy. Yeni gelen bir harita. Oha.
Bunu
Size deneteceğim bu haritayı.
sundular mı? Bunu sundular.
Hayır sunmadılar ama çok güzel bir harita benziyor. Abi Allah'tan Star Force. Oha haritaya bak.
Botlar öldür o zaman.
Botları öldürmeyeceğim. Neyse arkadaşlar bu harita sıkıntılıymış. Bu haritada yapamayacağım o deneyi. Çık. Ama arkadaşlar haritanın şeklini göstereyim. T Galaxy. Oğlum bu ne ya?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Yalan. Kolezyum diye bir tane harita da gelmiş. Bunu da deneyeceğim. Neyse videodan sonra. Abi ben ıssız şelalede diye göstereceğim. Size Mortis'in yarasalarını göstereyim mi?
Nasıl göstereceğim?
Bilmiyorsunuz siz. Abi ben Nani'ye bulaşmayayım da şundan ulti doldururum ya. Lan gelen ulti. Oha bula bak.
Öldü.
<laughs> Bu kaçtı. Lan oğlum bir durun. Oha botlara bak. Botlar bir ben.
Hemen ne? Oha!
Botlara öleceğim. <laughs>
Sen de bozsun ya. Ay anda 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 anda.
Lan bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur lütfen dur. Lan ağzını kırayım bir dur ya.
Ve geberdin. Arkadaşlar az önceki soktuğum lafa bir kısacık bir şarkı koyacağız. Çünkü telif yiyebiliriz. Kusura bakmayın, neyse boşver. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Ne diyor ya? Hayır bu kadar değildi dur.
İnşallah. Ya oğlum kaç tane daha yapacaksın?
Yapacağım. Daha 2 dakikası var. <laughs> Abi güçsüz bir robot çıksın ondan ulti doldurmam lazım. Abi Pem gel doldurayım. Bir dur ya bir dur ya. Lan oha kendi kendine ulti kullandı salak.
Salak oyun. Oha hesaplaşma. Ne çabuk öldünüz lan.
3 kişi vardı salak.
Ha?
<laughs> Pem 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 ben öldürme de öl. Me sen de ölme. Pem lütfen ya. Aç anam yiyeyim baba yiyeyim canım yiyeyim. Ha tamam dur. Dur öldürme. Lan oğlum bir dur. Bak arkadaşlar bak. La bir dur bir dur. Öldüm mü? Öldüm.
İnternetinin de onun da neyse. Dıt kes burayı. <laughs> Abi bir şey göstereceğim.
Alperen, hadi videoyu bitiriyorum.
Hayır bitirme. Bir şey göstermeden ben bu videoyu bitirmeyeceğim. Abi sinir oldum ha. İki Garzo karakter. Barzo Barzo. Gelin lan ağzını kırayım. Gelin lan, sizden mi korkacağım lan, ağzını kırayım. Barta'yı da uzun zamandır görmüyorum.
Gebereceğim salak.
Evet gebereceğim de.
Aa, korkmalısın Alperen'cim.
Lan oğlum. Ya ben o bug'ı göstermeden gitmiyorum. Bug değil aslında bu. Bir şey. Mortis ile ilgili bir
Geylemiceyi bulduz bu.
Oha ya Penny ya.
Oha! Oha! Yok artık devenin nalı.
<laughs> Bence de.
İyi de sen o ağacı kırmaya çalışacaksansa onu sadece şey yapabilir.
Şöyle.
Hayır.
Abi bir gel ya. Bir gel ya. Ölme lütfen. Ben öleceğim, sen ölme ya. Bot bana gülücük atıyor. Al ben sana attım da. Abi bir dur. Bir dur. Bak. Mortis'in yarasalar çıktı. Tamam. Videoyu bitiriyorum.
Oha!
Videoyu bitir gitsin. Bitir gitsin.
Bitiriyorum o zaman.
Bitir.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın.
Bay bay.